Merhabalar Burcu Hanım. Şimdi başındaki yazmayla devam edeceğiz. Yeni bir vuruş öğreneceğiz. Vuruşu R notası üzerinde göstereceğim size şimdi ilk olarak. Düm teke düm düm tek tek. Yani Ankara düm düm tek tek. Ankara düm düm tek tek. İki aşağı bir yukarı bir aşağı. Yani Ankara yapıyoruz normalde. Ankara yapıyorduk ya. Şimdi böyle yapacağız. Ankara düm. Bu bir tane vuruşumuz, tamam mı? Ankara düm. Devamı da düm tek tek. Tekrar yapıyorum, birleştiriyorum. Ankara düm düm tek tek. Ankara düm düm tek tek. Bunun yerine düm teke düm düm tek tek. Düm teke düm düm tek tek. Tekrar yapıyorum. Düm teke düm düm tek tek. Düm teke düm düm tek tek. Vuruşumuz bu. Şimdi La notasıyla başlıyor. La, re, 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 fa, mi, mi. Re'ye geldik. Re'de elimiz boşta. La, re, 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 fa, mi, mi. La boşta. Re 1 ile. Sonra hiç bozmuyoruz. Elimiz la boşta. Re 1 ile. Sonra dördüncü parmağımız fa'da. Üçüncü parmağımız mi'de. La, re, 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 fa, mi, mi. Çalıyorum bir kez. La, re, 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 fa, mi, mi. Tekrar. La, re, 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 fa, mi, mi. La, re, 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 fa, mi, mi. La, re, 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 fa, mi, mi. La, la, re, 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 fa, mi, mi. Tamam mı? Şimdi devam ediyorum. Hep aynı parmaklarımız hep şurada kalıyor ilk iki ölçüde. La, re, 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 fa, mi, mi. Devamı da re, re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Çalıyorum orayı. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Şimdi iki ölçü aslında bu tek ölçü, hatta bir dakika. <clears throat> Hatta birinci ölçünün yarısı bu aslında. İlk dizeye çalıyorum baştan sona. La, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Tekrar çalacağım. La, re, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Son kez. La, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Yavaşça da çaldım en son. Bunu geri sarıp tekrar tekrar izleyebilirsiniz. İlk ölçüyü. İlk dizeyi pardon. Şimdi ikinci dizeye indik. İkinci portaya indik. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Şu var. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Zaten bunu yukarıda yapmıştık. Devamı do diyez var orada. Re, mi, mi, do. Do diyezde re'nin bir üstü, tamam mı? Re, mi, mi, do. Re, mi, mi, do. Re, mi, mi, do. Yapıyorum. Şimdi şuradan aynen oradan geleceğim. Re, mi, mi, do. Tekrar re, mi, mi, do. Re, mi, mi, do. Re, mi, mi, do. Şimdi re, mi, mi, do, re, re, re. Re, mi, mi, do, re, re, re. Şimdi ikinci portreyi baştan sona çalacağım. Re'deyiz. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, do, re, re, re. Tekrar çalıyorum. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, do, re, re, re. Şimdi yavaş bir şekilde baştan buraya kadar, tekrar işaretine kadar geliyorum. Yani ilk birinci dizekle ikinci dizeyi komple çalacağım. Tamam mı? Bunu sonra geri sarıp izleyebilirsiniz. Son 2, 3, 4. La, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, do, re, re, re. Tekrar var. La, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, do, re, re, re. Dikkat edeceğimiz yer do'lar diyez, re'nin bir üstü, tamam mı? Şu. Tamam. Şimdi üçüncü portreye başlıyoruz. Neymiş? La, re, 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 fa, fa yapalım. La, re, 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 fa, fa. Tekrar. La, re, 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 fa, fa. Tekrar. La, re, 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 fa, fa. Devam ediyorum. Dördüncü parmakta kaldım. Fa, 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 fa. Burası basit. Fa, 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 fa. Şimdi üçüncü dizeyi komple birleştiriyorum. Tamam mı?
La, re, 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 fa, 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 fa. Bu. Bunu tekrar geri döndürüp döndürüp <clears throat> izleyebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi ilk 3 ölçüyü bitirdik değil mi? Kaldı son 3 ölçümüz. Dördüncü ölçüye geldim. Fa, mi, mi, fa, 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 mi. Burası biraz zorlayabilir. Dördüncü parmak, üçüncü parmak. Fa, mi, mi, fa, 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 mi. Yapıyorum. Fa, mi, mi, fa, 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 mi. Düm, teke, düm, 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 tek. Düm, düm, tek olur mu? Düm, tek, tek, özür dilerim. <laughs> Düm, teke, düm, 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 tek, tek. Aa, karıştırdım. Şimdi hiç söylemeden çalıyorum. Notayla söylüyorum. Fa, mi, mi, fa, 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 mi. Böyle daha sağlıklı. Fa, mi, mi, fa, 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 mi. Tamam mı? Devam ediyorum. Re, mi, mi, do, re, re, re. Zaten bunu üstte ikinci dizekte, bunun ikinci dizenin sonunda bunu yapmıştık. Aynısı. Re, mi, mi, do, re, re, re. Şimdi üçüncü dizekle dördüncü dizeyi komple baştan sona çalıyorum. 3, 4. La, re, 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 fa, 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 mi, mi, fa, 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 mi, re, mi, mi, do, re, re, re. Tekrar. La, re, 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 fa, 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 mi, mi, fa, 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 mi, re, mi, mi, do, re, re, re. <clears throat> Şimdi 1, 2, 3, 4 bitti. Şimdi bu hani baştan sona çaldığım kısımlar var. Ayrı ayrı çaldığım kısımlar var. Şimdi mantığım şöyle gittim. 2, 2 vuruş, 2 vuruş gittim. Tamam mı? Hepsini 2 vuruş, 2 vuruş çaldım size. Sonra da ilk önce mesela birinci diziyi komple çaldım. Sonra 2'yi tekrar ayırıp çaldım. Sonra 2'yi komple çaldım. Sonra 1 ve 2'yi komple çaldım. Yani geriye sara sara onları izleyebilirsiniz. Bu videoyu yani isterseniz sizin elinizde bir saat boyunca böyle izleyebilirsiniz. Yani çalışmanıza bağlı, tamam mı? Şimdi 3 ve 4'ü bitirdik değil mi? 5. dizeye geçtik. Neden sararıp soldun kısmı, tamam mı? La, re, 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 fa, mi, mi. Bu kısmı çalıyorum. La, re, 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 fa, mi, mi. Zaten biliyorduk. Devam ediyorum. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Burayı da biliyoruz zaten. Tekrar baştan geleyim. Dördünü çalıyorum. La, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Tamam mı? La, la, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi. Bu kısmı çaldık. Aşağı geçtim. Re, mi, mi, re, fa, mi, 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 do, re, re, re. Tekrar aşağıya bir daha çalıyorum, en aşağıyı. Re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, do, re, re, re. Parçayı baştan sona tekrarlarıyla birlikte şimdi çalıyorum. Hazır. Şöyle güzel gözüküyor mu? Gözüküyor galiba. La, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, do, re, re. Döndüm başa. La, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, do, re, re. Devam. La, re, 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 fa, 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 mi, mi, fa, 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 mi, re, mi, mi, do, re, re, re. Döndüm tekrara. La, re, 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 fa, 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 mi, mi, fa, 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 mi, re, mi, mi, do, re, re, re. Devam ediyorum. La, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, do, re, re, re. La, re, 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 fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, mi, mi, do, re, re, re. Bugünkü parçamız bu kadar. Şimdi istediğiniz yerlere geri dönüp dönüp Burcu Hanım güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi parçamız 12 sekizlik, tamam mı? Yani bir tane ölçü içinde 12 tane sekizlik var, tamam mı? Mantığımız o. Mesela bir ölçü burada nasıl bitiyor? İkinci dizekte bitiyor. Yani birinci dizek, ikinci dizek sonunda tekrar işaretinde bir ölçü bitiyor. Düşünün. Bu farklı bir vuruş ölçü. Daha önce görmediğimiz bir ölçü 12 sekizlik. Ta vuruşumuz ta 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 ta. Zaten başındaki yazmayı parçasının başında vuruşun ok işaretleri yazıyor, tamam mı? Tekrar çalacağım şöyle bir. R'deyim. Ama önemli olan burası. Şuraya bakın. Ta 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 ta. Tekrar ta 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 Ta. Tamam mı? Yani Ankara düm düm tek tek. Ankara düm düm tek tek. Düm tek teki biliyoruz zaten. Bir aşağı iki yukarı. Ankara'yı da biliyoruz. Sadece Ankara düm gibi düşünün. Ta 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 ta. Ankara düm düm tek tek. İkisinin birleşimi. Parçamız bence gayet kolay, bir hafta içinde de çıkabilecek bir parça. Dikkat etmemiz gereken yerler Re'nin üstündeki do diyez kısmı. Tamam mı? Do diyez yerleri buraya basıyoruz. Parmak numaralarına dikkat edin. Burada aslında biraz da re, mi, fa, re, mi, fa. Yani şu 1, 3, 4. Aslında re, mi, fa, re, mi, fa. Yani şu 4 parmağınızı artık biraz daha fazla kullandırmaya başlamış. Dördüncü parmağınızı kullanmanızı, yani parça dördüncü parmağınızı kullanmanızı istiyor. Heh, söyleyebildim sonunda. Bugünkü dersimizi burada bitirelim. WhatsApp'tan eğer yapamadığınız yer olursa bana ulaşın mutlaka, bana yazın, hiç çekinmeyin. Önerileriniz olursa dersle ilgili, ki sizden güzel yorumlar aldım bugün, sevindim. Eğer önerileriniz olursa da bana mutlaka söyleyin, fikirlerinizi söyleyin, çekinmeyin diyerek dersi bitiriyorum. Kendinize iyi bakın, kolay gelsin. Görüşmek üzere hocam.